Ve hum fiha halidun. Ve onlar orada uzun bir müddet kalacaklardır. Halidun kelimesinin anlamının uzun bir müddet anlamına geldiğini ben Ragıp el-İsfahani'nin el-Müfredatına gönderme yaparak vurguluyorum. Ayrıntısını arayanlar orada delilleriyle birlikte görebilirler. Bu bitimsiz, astronomik sonu olmayan bir süre değil, zaten bu manada sonsuz varlık sadece Rabbimizdir. Rabbimiz ezeli ve ebedidir. Ancak burada cennete giren insanların orada gerçekten kendilerinin hesaplayamayacağı kadar uzun duracakları vurgulanmaktadır.